yirmi altı Ağustos Salı tarihinden itibaren BİM marketlerde satışı başlayan ürünler. Eti çilek kremalı bisküvi dokuz lira yetmiş beş kuruş, içim tam yağlı süzme peynir yüz kırk beş lira, Dost naneli ayran on iki lira elli kuruş, Eti popkek portakallı sekiz lira elli kuruş, Anyes bir kilogram tereyağı üç yüz on dokuz lira, Aytaç tam yağlı beyaz peynir yarım kilo seksen dokuz lira, Patito cips çeşitleri otuz dokuz lira elli kuruş, Sarıyer kola kırk iki lira, içim yarım yağlı dilimli tost peyniri bir kilogram iki yüz kırk dokuz lira, Aytaç bir litre süt yirmi dört lira elli kuruş, Oslo çilek kremalı gofret bir kilogram seksen dokuz lira, Lupo kara orman meyve aromalı elli dokuz lira. Eti burçak limon kremalı bisküvi dörtlü elli dokuz lira, Erpiliç parmak köfte beş yüz gram altmış dokuz lira, çözünebilir hindiba kahvesi yüz kırk dokuz lira, Sek yoğurt üç kilogram yüz dokuz lira, Dost ayran iki litre elli beş lira, Aknaz bin gram lor peyniri elli dokuz lira elli kuruş, Teatone soğuk çay bir buçuk litre yirmi yedi lira elli kuruş, Herbi içecek otuz dört lira elli kuruş, Namet dilimli dana sucuk iki yüz gram doksan dokuz lira, Fairy Platinum yüzey temizlik havlusu yüzlü yüz on dokuz lira, dana kangal sucuk iki yüz dokuz lira. Lezita piliç çıtır kaplamalı pişmiş bonfile bin gram yüz yirmi beş lira, Kınık Bursa gazozu altılı paket kırk dört lira elli kuruş, Banvit piliç çıtır kanat bir kilogram yüz yetmiş beş lira, İçim labne üçlü paket doksan dokuz lira elli kuruş, Fisko birlik sürülebilir fındık kreması bir buçuk kilo yüz elli sekiz lira, Wafermaster fındık kremalı gofret yüz yetmiş dokuz lira, Onyx dolgulu sert şeker karpuz ve nane aromalı beşli paket yirmi dokuz lira, First sakız ikili kırk beş lira, fındık kremalı küp gofret elli beş lira, Mimosa karamelli bisküvi yirmi dokuz lira, çikolata kremalı gofret elli dokuz lira, Sarıyer portakal aromalı gazlı içecek kırk iki lira, Avşar maden suyu altılı paket yirmi dokuz lira elli kuruş, Eti benim o elli dokuz lira, ceviz pekmezli pestil doksan dokuz lira elli kuruş, Ozmo sürpriz yumurta otuz beş lira, Namet soslu dana döner üç yüz gram yüz yirmi dokuz lira, Peysan peynir helvası çilek ve portakallı otuz bir lira elli kuruş, Sek yarım yağlı tost peyniri bir buçuk kilo iki yüz doksan dokuz lira, İçin yoğurt beş kilogram yüz altmış dokuz lira, İçim orman meyveli kefir bir litre elli dokuz lira elli kuruş. İçimino çilekli süt altılı paket elli iki lira elli kuruş, İçimino çikolatalı süt altılı paket elli iki lira elli kuruş, İçim yarım yağlı süt altılı paket elli iki lira elli kuruş, Arpacı yarım yağlı eritme peynir bin gram iki yüz otuz dokuz lira, Avoya meyveli gazlı içecek çeşitleri yetmiş dört lira elli kuruş, Herbi matcha tozu yüz kırk dokuz lira.